Selamlar herkese. Bugün Mid'de annie oynuyorum. Abi sonunda yani Titanlara annie videosu atalı iki ay oldu ve T R annie birincisinin kanalında annie videosu yoktu. Bilerek çekmedim aslında, hani kulaklığım sonradan geldiği için son bir iki hafta kala sezonun bitmesine çekmek anlamsız olurdu. Ben de yeni eşyalarla çekeyim dedim. Karşımızda Yasuo var ve karşısı full A D. Direkt Luden Ninja tabisi zon yapacağım ve adamları haşlayacağım abi. Sonrasında Rabadon büyü nüfuzu falan diye devam edeceğim. Dürttük abi herifi, şöyle bir yoralım. Şu Yasuo'yu bir yorabilir miyiz? Tamam, şu farmları aldırmayalım adama. Jungle'ları vay. Bir tık çekinebiliriz aslında ondan ama herifi de şöyle bir yormak istiyorum açıkçası ya. Yalnız hiç de farm kaçırmadık ya. Diyecekken kaçırdık abi ilk farmımızı. Şöyle beklenmedik bir hasar versek, hatta bizi bunu kessek bence fena olmaz ya. Ama biz de öldük. Fena oldu. Bir tane kitap, bir tane de kontrol aldım. Adamı çok hafife aldım bu arada. Hasarını tahmin edemedim. Böyle sağ sol falan yapmadım, ne bileyim flash falan atmadık ama önemli değil. Hani adam da para etmiş olur nasıl olsa ileride yüz gold falan edeceği için. Şimdiden birazcık para yüklemiş olduk adama, güzel. Oo, top lane'de double kill atıldı, gayet iyi. W'sunu çok boşa kullandı bu arada. Diyecektim. Gayet iyi kullanmış adam. Kha'Zix buraya gelirse bu arada free kill gibi duruyor adam. Gayet iyi. Kha'Zix orada kesemeyeceğimi sandı ama tamamladık. Umarım ölmez orada ya. Oo güzel. Güzel. Vay görmedi onu. Burada abi bir kayıp cilt patlar. Bir tane de pot alalım. Hemen şöyle eyle koşup gidelim. Bu arada E'mize de çok güzel bir buff geldi. Artık hasar azaltma yerine kalkan sağlıyor ve takım arkadaşlarımıza da basabiliyoruz bunu. Takım arkadaşlarımıza bastığımızda Tibbers da etkileniyor. Bu gerçekten güçlü bir, güzel bir değişiklik olmuş. Bak orayı gördünüz değil mi? Oradaki inceyi. Direkt abi kaçıyormuş gibi yaptık. Hmm, hasar yemedi ya kuleden. Yese bir tık word olurdu da. Bu arada leş gibi oynadık ya. W'm çarpar diye düşündüm de yok. İstediğim olmadı. Şimdi bizim bu Yasuo'ya stun'ı Q ile değil W ile atmamız lazım. Aha vay geldi. Buradan hemen topuklayalım. Gerçi yani bilemiyorum ya, girsem mi girmesem mi? Vi'dan değil ama Yasuo'dan bir tık çekinmiyor değilim.
Tibbers'ımın bitmesini de bekliyor olabilirler bu arada ya. Vay buradan falan atlamasın. Şöyle adamı bir yollayalım base'e. Kendini bir tık akıllı zannetti ama öyle bir dünya yok abi. Oo, kaçalım. Hatta burayı bir tur daha ittirelim. Bu arada ittirmek için ilk önce arkadaki minyonları kesin. Çünkü arkadakiler daha fazla hasar vuruyor. Bunlar öndekileri halleder zaten ama şunu da kaçırmamak için vuralım. Bir tane doldurulabilir. Bir tane de infilak çektik. Gidelim abi. Sen bir dinlen abi. Bu adam ne yapıyor? Bu adam karşısında kimin olduğunun farkında mı ya? Karşısında yani bir annie canavarı var. Umarım on beşte F F'lemezler çünkü takımca yani dakika sekizde katliam falan atıyoruz ya. Bak gördünüz mü? Stun'ımızı W ile atıyoruz. Adam e, Q'ya hani e, W react'ı veriyor ama buna veremiyor. Yani karşınızda Yasuo varken hiç korkmayın. Stun'ı W ile atıp auto Q yapıyorsunuz. Böyle boşaltıyorsunuz skill'lerinizi. Gayet basit abi Yasuo'ya karşı oynamak. Oo, Q'ya manamız yetmedi ya. Çok güzel Q flash yapacaktım da maalesef manamız yetmedi. Oo. Öldük abi burada. Direkt geçelim burayı. Yani bizim hatamızdı yani. Çok zorladık. Çok hafife aldık rakibi. Yani bu benim en büyük hatalarımdan biri ya. Genelde rakipleri çok hafife alıyorum ama anla ki diyelim. Oo, adama tüm hasarımızı boşalttık. Adam yanında Vi falan var sandı da yanında Vi yokken bir hiç bu adam bunun farkında değil ya. Hemen kalkanımızı bastık, hızlı hızlı vursun kuleye. Hmm. Yani bu noktada Vi kesemez yani umarım beni. Arada üç level diff var. Tamam, şunu alalım. Şunu da basıp kaşınmadan çıkalım. Hemen Ninja Tabisini alalım abi. Bu arada Ninja Tabisi demeyin, bilmeyenler vardır. Artık çelik kaplamalı çizme olmuş. Karşısı hem full A D hem de şöyle full auto atak çarları var. O yüzden bayağı işimize gelecek bu. Evet, ilk kuleyi de alacağız abi alamet sayesinde.
Şimdi böyle alamet falan varken abi ultinizi çıkartın ki alametle beraber çok rahat bir şekilde alsınlar diyecektim de. Vay geldi. Tamam çıkalım. Hatta burada bekleyelim. Tibbers'ımız vursun birazcık. Tamam vurduğu kadar. Şimdi ben Blue'yu almak istiyorum. Güzel abi, Blue'umuzu da aldık. Normalde base atacaktım ama bu Yasuo bir tur daha kesilir ya. Kaçtı adam. Yani normal olarak. Bu arada bota bir gank patlar ya. Gel artık Kha'Zix'cim. Vallahi o Ignite'ı atmak zorundaydım. Ölecektim yoksa. Abi şimdi size müthiş clean Annie kombosu göstereyim mi diyecektim de gerek kalmadı. Kha'Zix'imiz halletti o işi. Bu arada çok fena ezdik rakipleri ya. Bu yani keşke botumuz falan kötü olaydı da ya da jungle'ımız zevkli olaydı. Neyse işte Annie'nin gücünü de görmüş oldunuz. Annie aldığınız zaman takımınıza da iyi oyuncular geliyor abi. Hemen kuleye aldık, bir base çakalım. Hemen Zhonya'mızı da aldık. Tamam şu an büyük ihtimalle bir ve birde alamayacağım hiç kimse yok ya. Bir de şimdi Rabadon çekeceğim. Eğer oyun bitmezse umarım M F falan ölür ya Soya da bir kasarlar bir yerden. Özellikle şu Morde ile Kha'Zix ölse de birisi kassa ya, çok adaletsiz oldu oyun. Çok kolay oldu. Oo, adamı yani domine ettik resmen ya. Sen de yat abicim. Kill bize kalmadı ama olsun. Bu arada çok güzel savunduk ya orada kendimizi. Oo, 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 kimler varmış? Bu arada buradan çıkalım. Jhin şu an belki bir tık bizi kesebilir. Sen bir yat abicim aradan. Bu arada bütün mermilerden de bir anda sıyrıldık. Şu farmları ben alayım en iyisi. Teşekkürler. Evet abi aşırı büyük sopamızı da aldık. Oo, adamı yok ettik. Yok yok. Şimdi bu Jhin'e de bir şu şekilde bir sürpriz yapalım.
Seri seri kuleye vuralım abi. Tibbers'a tanklatalım. Tibbers'ımız da ne iş yapıyor ya valla. Oyundaki en iyi ultilerden biri. Bir de ölmedi abi. Şimdi base atacağız. Devam edecek bunun e, süresi. Bayağı var. Yarı süresi duruyor. Potumuzu sattık. Bir tane daha bundan aldık. Şimdi blue artı ejder yapalım. Evet abi, şu an süper üçlümüz bitti. Vlad'da olduğu gibi bununla da Hextech alıyorduk bunun yerine. Şu an acayip güçlüyüz. Yani beşi bir arada olsa anında penta atarız. Şimdi flash'ımız da geliyor. Umarım yapabilirim böyle toplu bir dev C C chain'li bir engage. Bayağı güzel oluyor bu arada. Şu mid'e doğru gidiyorum abi. Belki buradan bize bir ekmek falan çıkar. Gidelim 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 abi. Morde çok fazla vuruyor ya heriflere. Hiç acıması yok. Pyke da nasıl hemen aradan sıyrıldı ya. Abi şimdi normalde hiçlik giderdim ama karşıya baktım. M R çıkan çok birisi yok. Bence kozmik hızlandırıcı Annie'ye çok çok iyi gidebilir abi. O yüzden bunu çıkmayı düşünüyorum. Çünkü her Q attığımızda, W attığımızda hızlanırsak acayip iyi bir hal alır. Yani ilk üç item önerim. Luden ilk başta kesin alınır. Bot karşıya göre. Bu ikinci eşya da karşıya göre. Çok ezdiyseniz direkt Rabadon alın ama yine risk almam diyorsanız Zhonya'da Banshee'ye gidebilirsiniz. Çok ağır yer olursa Morello. Ama böyle, böyle bir oyunda abi kesinlikle bunu öneririm. Kesinlikle. Evet abi, hemen şöyle Tibbers'ımızı da çıkartalım. Seri seri alalım abi ejder ruhumuzu. Bu ejder ruhu bayağı işimize yarayacak bu arada. Biri gelmiyor değil mi ya? Bakalım şöyle. Umarım gelmez de burst damage'imiz çok fazla ya, çaldırmayız diye düşünüyorum. Tibbers'a saldım abi, o alsın zahmet olmazsa. Hemen abi şuradan da Blue'yu alalım. Yine Tibbers'ımızı da alsın abi, ben burada base'imi atayım. Evet, Alaz Cevheri de aldık. Şu an çok çok güçlü bir haldeyiz. Bir hemen şöyle bir mid'e bakalım. Bir Zhonya patlattık abi burada ölmemek için. Şimdi şunu bir aradan çıkarttık mı? Oy! Böyle bir wombo yok ya. Böyle bir wombo yok. Adamları yani haşat ettik ya.
Hayır! Şu eşyamızı da aldık abi bitmeden. Bayağı kolay bir oyun oldu bu arada. Bitmemesi için uğraştım ama elimden bu geldi. Evet abi, kutu kazandık. Görmüş olduğunuz gibi annie piklediğiniz zaman e, takımınıza da iyi insanlar geliyor abi. yirmi K vurmuşuz. Beklediğinden az. Oyun bir tık uzasaydı, takım bir tık daha kötü olsaydı eğer daha rahat e, taşıyabilirdik. Çünkü tek başıma taşımak çok rahat Annie'de. İsterseniz Annie videosu tekrar çekebilirim ilerleyen zamanlarda. Pek faydalı olamadıysa. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.